Ne oldu?
Fare görüyorum şu an.
Ne?
Fareyi görmedin mi sen?
Yok.
Where are you taking me?
Kapıyı ka- Aa, ben zenci oldum.
Aa, kızın hikayesi. Kızı yönetiyorum şu an.
Hangi kızı?
Kaptanı.
Aa.
Aha, götürüyordu ya beni az önce.
Tell me where we are going, damn it!
Aa ben şey diğer adamlarlayım beraber. Asiktir. Ben burada tek kaldım ya. Olmaz ki ama korkacağım amına koyayım şimdi.
Allah.
You don't even know what you're doing.
Zenci adama geçtim.
You just do whatever he tells you, don't you?
Sen de aşağıdasın değil mi?
Yo, diğerleriyle beraberim hala.
Hmm. Bir şey oldu.
Hala yeşil gazdan var.
Ya burada oynayacağız herhalde mecburen.
Sikim çok sessiz ya.
Strese sokuyor adamı ya.
Ya sevmiyorum. Allah'tan şu kızın götü var. Yoksa oynayamam şu oyunu.
Hı. Ya videoya girdi. Aha bir şey var lan yerde.
Önden gidiyor sürekli. Ben de götünü takip ederek.
Aa yok lan. Şapkayı demire koymuşlar. Burası neresi lan böyle?
O ne lan? Neler oluyor? Adamın tipe bak.
Oğlum bizi birbirimizden bilerek ayırdı oyun ha. Sıçın altınıza diye.
Aynen. Ayırdı sonra birbirimizi vurduracak bize amına koyayım gene. Demin de öyle oldu zaten. Sesler bir şeyler ananın ama. Ananı ne oldu?
Neden?
Ha, böyle coop mu olur amına koyayım.
<laughs> Tırs tırs tırs. Ses geliyor lan.
What was that for?
Sana geliyor mu?
Aynen sürekli.
Bağrı sesi geldi mi sana?
Yok ama arada sesler var yani değişik değişik.
Olsun diyor.
Oğlum bunlar da gidiyor, tek kalıyor.
Ananı sikeyim. Öf.
<laughs> Geldiler.
Lan yok, yandan hava kaçırdı pıs diye sıçırttı altıma ya. Öf.
Aklı gitti oğlum, durdum burada.
Yemin ediyorum. Ay, o ne lan? Of.
Aa, Aa bıçak buldum.
That guy's probably still right here with us. I mean, you die on the ship, your ghost stays on the ship.
Come on. You have no idea what you're talking about.
Gidiyorum adamın yanına bakacağım.
Huh.
Bıçak buldum, bir tane aldım.
Where did all your friends go?
Arada diyor başkasını kesme onunla.
I don't know what the fuck this is all about, but we gotta keep moving and find Olson.
Kesin birbirimizi keseceğiz.
Now!
Donuyor lan.
Oğlum sesler geliyor ya.
Merde!
Gizli bir şey buldu diyor.
Qu'est-ce que tu fais?
Ananı sikeyim. El var, el el.
<laughs>
<laughs> El çıktı, el el.
Üç kere el dedi. El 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 el.
Aa, resim buldum, resime dokundum. Hayal çıkmadı. Adam beni itti. Tam lan hayale bakamadık ya. Adam hemen itti beni.
El, el var, el el. Ananı sikerim orospu çocuğu.
Hmm.
Bu ses neydi?
<laughs>
<laughs> Amına koyayım bu ses ne?
C'est quoi ce bordel?
Oğlum durduk yere yüksek ses niye yapıyor oyunu ya? Ne koydum? Açma lan orayı. Ananı sikerim, açma. Gözümü kapatıp açarım.
Ne oluyor? Adama bir şeyler oluyor.
Nasıl bir şey?
Adam acayip tırstı.
İyi.
Nereye kaçıyor adam? Beni bıraktı kaçtı. Ah siktir. Adama bir şey mi saldırdı? Bir şeyler oldu.
The hell?
Nasıl siktir?
Adam koşarak sola döndü.
Aa, ben orayı oynadım Gamescom'da galiba.
Feneri aldım. Adamın şapkası da burada. Adam yok.
Aynen, ben orayı oynadım Gamescom'da. Aa, bayağı ileriye oynattırmışlar oyunu.
Şimdi şurada bakayım, şu resme bakacağım.
Bak böyle koridorda geziyorsun değil mi?
Ha evet. Abi adam var. Asasında kuru kafa var. Adam nereye gitti?
Bence cevabı hiç düşün.
Ee, nereye gideceğiz? Oğlum bak ben tekim, zenci popomu çükerler ha.
Vallahi sıkıntılı ya. Terledim amına koyayım.
Aha! Bir şey tuttu. Ah!
Sorry, I'm...
<laughs> Geldi.
Allah belanı versin. Omzuma dokunan senin erkek kardeşin.
Rahatladı. <laughs>
Ah. Ah.
First of all, how did you get past me?
Beni buna alırsın lan senin <laughs> erkek işte.
Ah. Oğlum böyle bir enişte mi olur ya?
I was trying to catch up to you, you know, save you or whatever.
Senin erkek kardeş.
But then I did some crazy shit and had to hide in the corner.
Oğlum full sıçtırıyor oyun yalnız var ya, boşluğuna geliyor bir anda.
Now fresh air.
Evet. Demin ses çok yüksek çıktı ya amına kodumun. Ona gıcık oluyorum ben öyle. Bir anda böyle tavalar mavalar devrildi.
Bir anda böyle ne olduğunu şaşırıyorsun ya. Çocuğu takip ediyorum şu an, senin kardeşini.
Benim kardeş kim lan? Asu bu şey değil mi?
Gözlüklü.
Gözlüklü. Ha, aha.
Yapamadım. Bir daha.
Aa biri birini öldü. Aa gözlüklü ölüyor.
Gözlüklü benim yanımda.
Gözlüklü ölüyor. Ben bir resim buldum. Biri bıçak sapladı gözlüklüye. İki çeşit resim var.
Aa, burada bir şey var.
Siyah çerçeveli, siyah çerçeveli bir de beyaz çerçeveli.
Aa, birisi iyi, birisi kötü mü?
Bilmiyorum ki. Ananı sikeyim bağırıyor. Ne oldu?
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim.
Ah, ne oldu lan amına koyayım?
Ulan karşıma şey çıktı adam. Çerçeveden içeri bakıyordum. Işığı sola yaptım, sağa yaptım. Ananı sikeyim. Böyle oyun mu olur amına koyayım?
<laughs> Aklı gitti amına koyayım.
Oğlum adamın rüyası.
<laughs>
Oğlum böyle oyun mu olur lan?
Oğlum bunu işte kendi şeyinle videonla göstererek yapacaksın.
Aa, o şeye geldik. Şeye geldik, o arabaların olduğu yere.
And that can't be a good sign.
Oh.
What was that? Beats the hell out of me.
Ay Allah'ım, aşağıda.
İyi. Oğlum kendi videon da olacak. YouTube'a öyle koyacaksın işte.
Vallahi abi sıç, millet taşak geçer benimle ya. Oğlum o nasıl bir görüntüydü amına koyayım.
Ama zaten onun için izle öyle izleniyor lan. <laughs> Bak bana ne kadar komik geliyor şimdi sen korkmuş.
<laughs> Oğlum acayip tırstım, öyle deme ama ya.
Amına koyayım. Çok fena.
İbneler.
Ananı sikeyim. Ölülerin olduğu yere geldim.
Ben de o ilk silah aldığımız yer vardı ya, Tommy ile şeyi bıçağı aldığımız yer, oraya geldim.
Kim bu?
Oğlum bu şey dört tane tabut vardı ya, oraya geldim.
Aha, sıçtın o zaman. Charles Perez.
Ah siktir.
Bostonluymuş.
Direkt tabutların yanındayım amına koyayım. Böyle bir şey olur mu ya? Dünyalarınızı sik.
Şuraya bir gideceğim ya. Az önce oraya bakmadım. Şuraya bakacağım diye. Oh.
Yolunu yordamını. Adam.
Oğlum böyle korku oyunu mu olur ya? Bokunu çıkarmışlar. Kulaklık düşüp duruyor terden ya. Terletti beni oyun ya.
<laughs> Ya siktir.
Bütün strese girdim amına koyayım oyun yüzünden. Yemin ediyorum yürüyemiyorum elime.
Öyle oğlum, ben de.
Parmağı ada karakter var ya, titreye titreye yürüyor. Parmağım ileri hareket ettiremiyorum.
Ben de bakmıyorum, ben de stres oldum. Açma onu. Onu açma, ananı sikerim. Oğlum tabutu açıyor manyak. Böyle bir mallık olur mu?
Oh. Redmond Perez, Griffin, Peter, bilgiler.
Açacağı açayım mı lan?
Aç aç.
Bak gözümü kapatıyorum, açıyorum amına koyayım.
Aç da gör beni.
Gözümü kapattım. Gözümü kapattım.
Gizli bir şey diyor.
Ananı sikerim.
<laughs> Lan kapat. Ananı sikeyim. <laughs> Oğlum bir şey çıktı lan arabanın önünde. <laughs> Hayalet gibi. Bu niye burada oturuyor anlamadım. Kalk şuradan ya.
Ah, siktir. Oğlum tabutu açtım lan. Tabutu açtım.
Ya az önce baktım bana.
İki, iki kafalı adam var içinde.
Şuraya da bakacağım.
İskelet. Oha.
Dur şu arkaya bakmadım, oraya da bakacağım ya.
Oo. Oha, tabutun birinde zincir ve kilit var.
Zincir ve kilit mi? Neyi götürüyorlarmış lan onlar öyle?
Aynen.
Burada birini daha buldum.
Oğlum zincirle çevirmişler, bir de kilit takmışlar üstüne.
Aa bıçak. Bıçak buldum.
Oha, diğer tab diğer tabut da yarım boy. Yarısı boyunda. Çocuk şey tabutu. Amına koyayım, perde var. Perdeyi açarsam yara yiyeceğim. Dur açıyorum. Gözümü kapayım önce.
Kapatma lan, kapatma. Niye kapatıyorsun?
Aç kapatırım oğlum, ben sikerim.
Kapat, kapatma.
Ananı sikeyim. Orospunun doğurduğunun kötü.
<laughs> Orospunun doğurduğunu götü nedir bak.
Amına koyayım. Ananı sikeyim. <laughs>
Ananı sikeyim.
Böyle bir...
Kafası oynadı adamın. <laughs>
Oğlum.
Ananı sikeyim. Bu ne ya? Oğlum gözümü kapattım. Ağzına sıçayım. Gözümü kapattım. Açtım. Önce hiçbir şey ses çıkmadı.
O şeyden ayrıldım ha, erkek kardeşinden.
Ya oğlum ses çıkmadı. Gözümü açtım. Surat çıktı üstüme koşan.
Oh. Oğlum altıma sıçacağım ha. Oğlum yan yana gelmemiz lazım, çok acil. Ananı sikeyim. Arkamdan biri yürüdü.
<laughs> Sen iyice seriye bağladın.
Oğlum burası çok fenaymış lan. <laughs>
İyi ki bana orayı vermedi.
Aa, birini daha gördüm hayalet. Aa, bu kim lan götünde şortuyla? Oğlum bu acaba... Ay. <laughs>
<laughs> Ay fena oluyor.
Bunlar acaba o oynadığımız iki arkadaş mı lan?
Joe ile Miller mı?
Herhalde onlar mı acaba? Bir şey alıyorum yerden. Mermi.
Amına koyayım koridorlar. Lan sikeyim.
Ne oldu?
Hı?
Video... <laughs> Ay gitti. Ayağını çekti adam. <laughs> Lan! Ayağımı tutuyorlar. Oğlum burada zor adamlar var lan, bir sürü yakalıyorlar beni. Ya vallahi yakaladılar. No.
Ne gitti dedi?
No, üç kişi yakaladı.
Allah belanı ver.
Kaçmaya çalışıyorum şu an. X, B ne varsa basıyorum amına koyayım. Elime ne geliyorsa ona basıyorum. Aa, senin kardeşini yakaladılar bu sefer de.
Gitsinler onu bana ne?
<laughs> Yardım et amına koyayım, yardım et.
Amına koyayım burada odalar var. Buraya girsem girmeyeyim. Ay.
O ne? Kapının arkasından bir şey çıktı.
Ne varsa yarak başına gelen.
Kapının arkasından bir şey çıktı. O siktir, kapının arkasından. Ananı sikeyim. Ay, senin kardeşini sikeyim ben.
<laughs> Ne oldu lan?
Ulan kurtardığım adam zombi çıktı. Öleceğim amına koyayım. Bu ne lan, seri yapalım. Böyle oyun mu olur lan? Oh.
Kurtardığım adam zombi çıktı.
<laughs>
Vay amına koyayım ne?
Aa, salona geldim lan, yemek salonuna. Bir şey, yemek salonundayım resmen. Işıklar yanıyor, mumlar yanıyor, her şey yepyeni.
Oha. Aa manyak. Ana. Adam aspirin buldu içti lan.
Oh.
Oğlum yüz yıllık lan o aspirin manyak.
Yemin ediyorum.
This is not right.
İçime sıçtım lan.
What is going on here?
Oo, Ananı sikeyim orospu çocuğu. Kafası mafası dönüyor.
Kan akıyor musluk şeyden. Bu şeyler var ya hani fışkıyla bir şey duvara koymuş fışkıyla, ondan kan akıyor.
Hı. Oğlum gözümü kapattım. Kapatmasam var ya yarağı yemiştim.
Kapatma oğlum lan, tadını çıkar amına koyayım. Kapatma boşver.
E oğlum tadını sikerim, öyle tat mı olur?
Tadını çıkar, tadını.
<laughs> Mazoşist gibi.
Vallahi tadını çıkar.
Öyle öyle tat mı olur ya?
Oh.
Oo bu ne ya? Bu nasıl bir görüntü ya? Ananı sikeyim, bu canlanacak ya.
Come on, Fliss, keep your head on straight.
Aha, burada bir şey var. Resime bakıyorum, bakalım ne çıkacak. Kim öldü göreceğiz. Kız suda. Sarışın kız. Sarışın kız suda.
Nasıl ya?
Evet, karış sarışın kız sudaydı. Açıyorum, bak burada bir kol var. Kaldırıyorum. O ne? Aa, perdeyi açtım lan. Aa, tabut var. Sahneyi kaldırdım, tabut çıktı.
This is too weird.
Ne lan, su mu kan mı yerdeki? Emin misin? Aç amına koyayım, aç. Kan dolu tabutun içi. <gasps> Ananı sikeyim. Ya amına korum oyununun ya. <laughs> Ya böyle bir şey olabilir mi ya?
Allah'ım ya. Terledim. <laughs> Ananı sikeyim.
<laughs> Oğlum bu acayip tırsıttırıyor adamı ya.
Aha biri bağırıyor. Biri çığlık attı lan.
Aa, dışarıya çıktım. Aha, dışarıya çıktım.
Oğlum bu nasıl terlemek? Ana. Balyozlu birini gördüm. Dağın altından bir şey çıkacak amına koyayım, korkuyorum. Ayaklarımı havaya kaldırdım. <laughs>
Ne oldu? Dondu benim şey.
Benim oyun yüklüyor belki ondan.
He. Tabutun olduğu yere geri geldim.
Ah siktir.
Bir daha açmam aga ben o tabutu.
Gözlüklüyü verdi bana.
Burası kapalı. Bak normal şeyden şimdi eskiye geri döndüm. Az önce her şey yepyeniydi. Mumlar yanıyordu ya.
Ha.
O tabut dediğim şey de... Aa bu şey Yasin. Hani üç tane kimyasal sandığı üst üste koymuşlardı da. Hatırlıyor musun?
Evet.
Gaz çıkıyordu hani. Sıçıyorlar mıydı? Ne yapıyorlardı?
Oğlum gözlüklü adamı verdi lan bana. Şimdi yarrağı yedim işte.
Kimyasal bir şeyler var burada yeşil yeşil.
Oğlum bunu bana niye verdi ya?
Bu ne?
Gözlüklü herifle oynuyorum ya.
Bakıyor yukarıdan. Aa salon değilmiş bak burası. Normal salon hikaye şey gitti. Yerine arabaların olduğu bir yer geldi. Buraya bir gideyim.
Nasıl ya?
Hangar herhalde burası. Hangarı az önce yemek salonu gibi gösterdi. Bir, bir daha bak bakayım. Yok bir şey çıkmadı.
Hı?
Sessizlik hayli alamet değil ama.
Lan sen benim yanımdan geçtin. Bu ne?
Ben mi? Ben kaptan rolündeyim.
He, bir... Tamam kaptan işte. Karı.
Ee?
Yanımdan geçtin.
Tamam sen salon, yemek salonunda mısın?
Değilim. Gözlüklü herifim ben. Ama cevap vermedi. Bu ibne hayal görüyor. Yanımdan geçti gitti. Döndü gidiyor. Cevap da vermiyor.
Allah.
Ana yine aynı yere geldim lan. Karı oturmuş. Cesedin başına oturmuş. Sen.
Aa, ölü çıktı dolaptan amına koyayım.
<laughs> Aa, yakında sağ.
Seni seni öldürdüğüm dolap lan bu.
Aha.
Seni öldürdüğüm dolap mı? Bakayım bu mermi izi var mı dolabın üstünde? Yok galiba. Seni öldürdüğüm dolaba benziyor. Aa evet o. Hani içine girdin ya oyunun başında.
Ha.
Oradayım ben şu an.
Ha oraya geldi. E, oğlum bu karı yere oturdu kalkmıyor manyak mı? Ya. Oğlum ben burayı oynadım Games. Kesin. Yüzde yüz hatırladım şu an. İdare ediyor falan.
Petrolizm
Ana bu kim lan?
Detroit'te yapılmış. Detroit'in Detroit olduğu zamanlar. Ne oluyor lan?
Wait, this is here? Where did it all go?
Ne oluyor?
Eh. Eh. Ee, sülük her yeri sülük oldu herifin. Amına koyayım.
Gene yemek salonuna döndü burası ya. Piyano var. Dur piyano çalayım. Az önce arabanın farının olduğu yer şimdi piyano oldu.
Ben yapacağınız
Ne oldu lan? Piyanoya bastılar.
oyunu.
Oyun resmen bize daşşak geçiyor. Bak sana yemin ediyorum var ya.
Oğlum acayip ya. Amına koyayım bu ne ya? Oğlum ne biçim bir şey yapmış bunlar ya.
Dolabı bir daha bakacağım. Az önce dolap vardı ya orada. Şimdi ne var? Evet, dolap var yine. Yerde yatan bir şey mi gördüm?
O ne lan?
Aa, oyuncak bebek çıktı. Kukla. Parayı atacak içine.
Ee, bu kim amına koyayım?
Jolly Jack.
Alex hangisiydi lan? Ana o herifti. Ana ayağımı tuttu piç.
Ne gülüyor lan böyle?
Deli ya.
Amına kodumun abim beni öldürdü.
Abin seni mi öldürdü?
He.
Nasıl yani?
Ama kaçtı şimdi bir daha başladı.
Aa burada yatan biri var bak. Manken.
Bu ne ya? Ne saçma ya.
Ananı sikeyim.
Adam ö-
Ya amına korum oyununun ya.
<laughs> Siktir. Yatan manken diyor ondan sonra konu.
Manken kafasını çevirdi. Tam böyle dalmışım. Amına kodumun oyunu ya.
Oğlum belli öyle olacak. Ben amına koyayım. <laughs>
Aa pentagram var lan burada. Bu ne?
Amına koyayım manken o.
<laughs> Oğlum bizim çok acil yan yana gelmemiz lazım. Vallahi bak sıçıyorum.
Amına koyayım ne biçim gemi bu ya. Titanic vardı ne güzel.
Şuraya bir daha gireceğim.
Bu gözlük de iyice kafayı yedi. Sesler mesler duyuyor bir şeyler.
Bir yerde kan izleri falan var ya. Bir bakacağım bir daha buna. Tırsa tırsa gidiyorum ama bakacağım.
Neye? He.
Oh. Karnım ağrıdı oğlum ya.
<laughs> Bırakalım istiyorsan.
Kasa kasa artık.
Bırakalım, başka zaman oynarız.
Abi diyorsun ama yani.
Ben de kasıyorum vallahi.
Sigaram bir mola mı versek bir on dakika beş dakika lan?
Ananı ne ya? Falan. Oğlum sürekli saçma sapan bağırış çağırış sesler var amına koyacağım ha. Psikolojik ya.
Dur bunu bir daha açacağım. Az önce açmıştım, bir daha açacağım. Bir şeyler oluyor. Karardı her yer.
Bende de bir şeyler oluyor. Amına koyayım canlandı. Aşağı atladı gerizekalı.
Ne oluyor lan? Aa, o gemideki şapkalı adam.
Kimmiş o şapkalı ya?
Oha bu ne? Bir şey geliyor bana doğru.
Ananı sikim bu ne?
Azrail gibi giyinmiş.
Ana bana da geliyor lan.
Aynı kişi mi geliyor? Elin asas, elinde asası var.
Elinde bıçakla geliyor.
Asanın üstünde kuru kafa var.
Yok bendekinin elinde bıçak var.
Aa bu, bu tabloya baktığım sahne işte bu.
Ananı sikeyim öldürüyor beni.
Birine bıçak. Ben öldürdüm seni.
Aha beni öldürdü.
O zaman bu sensin bıçak sapladığım.
Aa benim.
Aa siktir, kuru kafa çıktı.
Gözlüklü herif. Aa kaçtım. Ama senin tipin,
Öyle şeylerde öldürme de bari de.
senin zombi görünüyordu lan tipin.
Ah siktir.
Gözlüklü görün. Ben gözlüklü adamdım öldüm. Bak o fotoğrafta o fotoğraftaki olay gerçekleşti şimdi.
Seni öldürdüm ya lan.